Herkese merhabalar. Bugün Çınar için tam buğday unlu ekmek yapacağım. Tarifi sizlerle paylaşayım istedim. Hemen malzemeleri hızlıca söylüyorum. Yarım su bardağına yakın peynir altı suyum var. Bir su bardağı tam buğday unum var. Biraz daha az koydum. Ben tamamlama işlemini yulaf unuyla yaptım. Bir su bardağından bir çorba kaşığı kadar az tam buğday unu, bir çorba kaşığı, 1,5 çorba kaşığı civarı da yulaf unum var. Yarım paket kuru mayam var ve 2 yemek kaşığı zeytinyağım var. Bunları şimdi önce her zaman yaptığım gibi sıvıları bir karıştıracağım. Ondan sonra azar azar unu ekleyip bir hamur elde edeceğim. Ondan sonra da 40 dakika kenarda mayalamaya bırakacağım. Hadi başlayalım. Evet, başlıyorum karıştırmaya. Önce mayamı alıyorum. Biraz zeytinyağı ekliyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağımı da koydum. Peynir altı suyumu koyuyorum. Şöyle biraz karıştırıyorum. Şimdi unlarımı ekliyorum. Önce tam buğday unumu ekliyorum. Ve karıştırıyorum. Ne çok kuru olacak ne de böyle ele yapışacak. Hamurumuzu yoğurdum. Şöyle hafif ele yapışır kıvamda şu anda. İstediğim kıvam buydu. Bu arada bütün yulaf ununu kullanmadım. Şöyle biraz arttım. Size de göstereyim. Yani bir çorba kaşığı gibi yulaf unu kullandım sadece. Şimdi bunu streçliyorum. 40 dakika bekleteceğim. Hemen. Bunu böyle streçledim. Şimdi 40 dakika mayalanmasını bekliyorum. 40 dakika geçti. Hamurum mayalandı. Ben de bu arada fırınımı 180 derecede ısıtıyorum. Şimdi porsiyonlayacağım mayaladığım ekmek hamurunu. Şöyle açıyorum. Ve böyle minik minik porsiyonlar yapacağım. Minik minik yapıyorum ki özellikle tek seferlik tüketilsin diye. Böyle fazlasını buzluğa atıyorum. Buzluktan çıkartıp çıkartıp yemeklerine, kahvaltısına ekliyorum. Benden şöyle 8 porsiyon çıktı minik minik. Nemli olması için, böyle çok kuru kuru bir ekmek olmaması için böyle biraz suyla ıslatıyorum üstlerini hepsinin. Bir de fırın kabına yanına şöyle biraz su koyuyorum. O da böyle sıcakta buhar vererek, nem vererek ekmeğin böyle çok kuru kuru olmamasını sağlıyor. Şimdi hemen fırına atıyorum. 180 derecede 25-30 dakikada ekmeklerim oluyor.
Bizim ekmeklerimiz pişti. Çok da güzel oldu. Siz de yapın, bebekleriniz afiyetle yesinler. Ben Vitali Gourmet'yi kullandım unlarımda. Çok memnunum. Size de öneriyorum.